4 Aralık 2020 Cuma tarihli güncel koronavirüs tablosunu sizler ile paylaşıyorum. Evet, görüldüğü gibi test sayımız 200 binlere yaklaştı. Sevindirici bir haber tabii ki. Test sayımızın 200 binleri geçmesini, hatta 300 binleri, 400 binleri bulmasını temenni ediyoruz. Bugün 194.435 vatandaşımıza koronavirüs testi yapıldı. Dün test sayımız 187 binlerdeydi. Bugün 194 binlere çıkmış oldu. Koronavirüsü vaka sayımız dün 32.381 iken bugün 355 kişi artarak 32.736'ya yükseldi. Koronavirüslü hasta sayımız dün 6.511 iken bugün 392 kişi artarak 6.903 oldu. Koronavirüsten hayatını kaybeden vatandaşlarımızın sayısı dün 187 idi. Bugün tekrar 193'e yükseldi. 6 kişi daha artmış oldu. Umarım vefat eden koronavirüs hasta sayımız aşağıya doğru iner. Koronavirüsü yenerek sağlıklarına kavuşan hastalarımızın sayısı dün 4190 iken bugün 621 kişi artarak 4811 oldu. Aynı zamanda iyileşen koronavirüsü hasta sayımız ile bugünkü koronavirüslü hasta sayısı arasında 2092 fark var. İyileşen hasta sayımız umarım önümüzdeki günlerde de artmaya devam eder. 5000'i, 6000'i, hatta daha yukarı rakamları da bulur. Hastalarımızda zatürre oranının bu hafta %3.3 olduğunu, yatak doluluk oranımızın da bu hafta %55.7 olduğunu önceki videolarımızda söylemiştik. Bu videomuzda da yineleyelim. Ağır koronavirüsü hastalarımızın sayısı dün 5611 iken bugün 92 kişi artarak 5703 oldu. Ağır koronavirüs hastalarımızın sayısı 6000'lere doğru yaklaşıyor. Umarım ağır hastalarımızın sayısını düşürürüz.
Evet arkadaşlar, bugüne kadar yani 11 Mart'tan bu tarihe kadar Türkiye'de 19 milyon 338 bin 181 koronavirüs testi yapıldı. Bu testler içerisinden 527.070 koronavirüslü hastalarımızın olduğu tespit edildi. 527.070 koronavirüslü hastalarımızdan 14.509 koronavirüs hastalarımız koronavirüse yenik düşerek hayatlarını kaybettiler. 423.142 vatandaşımız ise koronavirüsü yenerek sağlıklarına kavuştular. Aktif durumda bulunan koronavirüslü hastalarımızın sayısı 90.000'e yaklaştı. Dün 87.520 iken bugün 89.005 düzeltiyorum. Bugün aktif durumdaki koronavirüs hasta sayımız 89.419'a yükseldi. Sevgili arkadaşlar, koronavirüs tedbirlerine uyalım. Tedbirsizlik bizi koronavirüse itiyor. Sosyal mesafe, temizlik, maske kurallarına dikkat edelim. İnsanlar ile aramızda en az 1,5 metre olacak şekilde mesafe ayarlayalım. Maskemizi doğru takalım. Aksesuar gibi kullanmayalım. Ağzımız ve burnumuz tamamen kapanacak şekilde kullanalım. Kalabalık ortamlardan elimizden geldiğince kaçınalım. İşimiz olmadığı sürece dışarıya çıkmayalım. Unutmayın, dışarıda virüs, evde hayat var. Geldik bugünkü videomuzun da sonuna. Öncelikle kanalıma abone olup videolarımdan haberdar olmak için bildirimleri açık tutmayı unutmayın. Videolarımı beğendikten sonra yorumda atmayı unutmayın. Yorumlarınızı bekliyorum. Ben yorumlarınızı gördüğüm an anında sizlere dönüş yapacağım. Kendinize ve sevdiklerinize iyi bakın. Hoşça kalın.